Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Bugün size begonyalarla ilgili geldim. Ee, bu kiraz begonyası. Şöyle küçük küçük çiçeklerini açmaya falan da başladı. Bu da çilli begonya. Bunlar da küçük begonya, şeker begonya. Bunu daha sabah aldım. Şunu. Ee, bunların bakımı, sulanması, toprakları zaten her istediğiniz her toprakta yetişebilen çiçekler. Bunlar bahçeye de dikiliyor. İster saksıda ister bahçede bakabilirsiniz. Ama ben saksıda bakıyorum. Hmm, sulaması, ben toprakları kurudukça suluyorum begonyaları. Toprak seçimi ise işte bahçe toprağı, orman toprağı, hazır toprak. Hazır toprakı bahçe toprağı da karıştırabilirsiniz. Hepsi de aynı. Hepsinde aynı topraklar var. Sadece bunun toprağı, saksısını değiştireceğim, şu kırmızı olanı. Bir de arkadaşlar şey diyeyim size. Begonyaları coşturmak için ne kullanabilirsiniz? Paslı çivi. Bunların diplerinde var. Galiba bunun yok. Şu begonyanın yok. Bu ikisinde var. Yine birer tane daha onları da saplayacağım. Şimdi bunu alayım ben diğer tarafa. Şu çilliyi getireyim. Bunun dibinde var. Ama ben yine birer tane daha saplayacağım. Paslı çivi arkadaşlar demir vitaminini geçiriyor toprağa. Suladığımızda küfleniyor. İyicene küfleniyor. Eskiden yağ tenekeleri bilen dikerlermiş. Yağ tenekelerine bilen dikerlermiş. Coşarmış orada çiçekler. Bu begonyalar çok seviyormuş onları. Ben de işte duydum. Paslı çivi bilen buldum bir yerlerde. Böyle dibine de şöyle yapayım. Zaten dibinde şurada. Şu arkalarda da var. Yani bu kadar ya bakımı. Bakımı kolay aslında. Her herkes herkes ellerine zaten bakıyor, seviyorlar. Sadece yakıcı güneş olmasın. Galiba ben yakıcı birazcık akşamüstü, akşam güneşi birazcık yakıcı gelmiş herhalde. Bu, bu yaprağı birazcık yanık, yanmış. Yeni yeni yapraklar veriyor. Ben aslında bakamıyorum begonyalara. Yani ne, nasıl neden derseniz. Anlamıyorum ya, fazla suluyorum.
Yapraklarını sarartıp döküyor. Hani böyle ya eledim yaprak elimde kalıyordu. Bilmiyorum ama o şunu da alayım. Şu şeker begonya. Şeker begonya diyorum, özür dilerim. Kiraz begonyası. Başka bir ismi daha vardı, o aklıma gelmedi. Ramazan şey bayramda aldım ben bunu. Hani bir ay o bir, bir ay olmuştur alalı. İşte çiliği de aldım. Bu çiliği kışın mı ne aldıydım çili begonyamı. Onu da onu da iki, iki ay falan olmuştur. Şunu en arkadakini sabah aldım. Hoşuma gitti. Pembe. Kırmızı. Bu da kırmızı. Ama bu pembe. Bilmiyorum bunun rengi hangi renk. Toprak seçimini söyledik. Her şeyi söyledik. Sulamasını da söyledik. Ben toprağın kurudukça suyunu veriyorum. Güneşte ya sabah ya da akşam güneşini alsın. Ama yakıcı olmasın. Öğlen güneşini almasın. Hassas yaprakları hemen şey yanıyor yaprakları. Benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.